Türk İş, Açlık ve Yoksulluk Sınırı Araştırması'nın Ağustos ayı sonuçlarını açıkladı. Araştırmaya göre Temmuz ayında 4 kişilik ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken gıda harcaması tutarını ifade eden açlık sınırı 19.234 liradan 19.271 liraya yükseldi. Uluslararası Para Fonu IMF, Türkiye'nin ekonomi politikasındaki dönüşümün Türkiye'nin genel politika karışımını sıkılaştırarak kriz risklerini ciddi ölçüde azalttığını ve güveni arttırdığını açıkladı. Ekonomi Koordinasyon Kurulu, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz Başkanlığında toplandı. Toplantıda Eylül ayının ilk haftasında açıklanması planlanan orta vadeli programın temel politika hedefleri görüşüldü. Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısının ardından yapılan açıklamada, uygulanan orta vadeli programın olumlu sonuçlarının pek çok alanda alınmaya başlandığı, bu kapsamda Haziran ayında başlayan dezenflasyon sürecinin devam ettiği bildirildi. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu verilerine göre kur korumalı mevduatlarda 40,05 milyar liralık bir azalma yaşandı. Bu düşüşle birlikte kur korumalı mevduatların toplam büyüklüğü 1,62 trilyon liraya geriledi. Hazine ve Maliye Bakanı iş dünyasının talepleri doğrultusunda enflasyon muhasebesi uygulamasında küçük işletmelere kolaylık sağlamak amacıyla yeni düzenlemeler devreye alacaklarını belirtti. Şimşek, yaklaşık 1,5 milyon gelir ve kurumlar vergisi mükellefini geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi kapsamından çıkarıyoruz dedi. Türkiye İstatistik Kurumu Hizmet Üretici Fiyat Endeksi verilerini açıkladı. Buna göre 2024 yılı Temmuz ayında bir önceki aya göre %4, bir önceki yılın Aralık ayına göre %43,48, bir önceki yılın aynı ayına göre %61,77 ve 12 aylık ortalamalara göre %79,05 artış gösterdi. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, bitkisel üretimde yeni destekleme modelinin hayata geçirildiğini belirtti. Yumaklı, ilk defa bitkisel üretim destekleri 3 yıllık ve üretim döneminden önce açıklandı. Destek kalemlerinde sadeleştirmeye gidildi. Bitkisel üretim yapan çiftçi, kayıt sistemine kayıtlı tüm üreticiler destek alacak dedi. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç, enflasyon muhasebesine kolaylık sağlayacak yeni kararlardan dolayı memnuniyet duyduklarını belirterek, İstanbul Ticaret Odası olarak enflasyon düzeltmesi uygulamasına ciro sınırı getirilmesi önerimizin de kısmen de olsa hayata geçirilmesinden memnuniyet duyuyoruz dedi.